Merhabalar. Bugün sizlere Hypatia hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Hypatia, Yunan filozof, matematikçi ve astronomdur. Yeni Platonculuk öğretisine bağlı olan Hypatia, İskenderiye Kütüphanesi'nde felsefe, matematik ve astronomi üzerine dersler verdi. Atina Akademisi'nin Eudoxus'un başını çektiği matematik geleneğine bağlı olan Hypatia, doğayı mantık, matematik ve deney ile açıklamaya çalıştı. Dönemin ünlü matematikçisi olan Theon'un kızı olan Hypatia güzelliğiyle nam salmıştı. Hatta ders verdiği vali Orestos'un ona aşık olduğu rivayet edilir. Hypatia ilk eğitimini bizzat babası Theon'dan almış, ardından Atina'da ve Roma'da eğitimine devam etmiştir. Eğitimini tamamlayan Hypatia 400 yılında memleketine dönerek İskenderiye Kütüphanesi'ndeki Platon Okulu'nda ders vermeye başladı. İçinde Hristiyan, Pagan ve Musevi gibi birçok inanca sahip öğrenciye Platon ve Aristo'nun öğretilerini kazandırdı. Öyle ki bu öğrenciler arasında ileride İskenderiye valisi olacak olan Orestos ve Ptolemes'in piskoposu Sinius da vardı. Platon, Aristo ve Plotinius'un felsefelerini öğreten Hypatia'yı ölene kadar savunan İskenderiye valisi Orestes ile Hypatia'yı dinsizlik ve şeytanlık ile suçlayan İskenderiye Piskoposu Cyril arasındaki kavga şehir çapında bir provokasyona dönüştü. Milattan sonra 415'te büyüyen olaylar Hypatia'nın taşlanarak öldürülmesiyle sonuçlandı. Eserlerinden günümüze ulaşabileni yoktur. Fakat Sinius ile yazıştığı mektupların bir bölümü mevcuttur. Gök cisimlerinin sınıflandırılmasında, hidrometrenin bulunmasında, sıvıların yoğunluk derecesinin belirlenmesinde ve daha birçok konuda Hypatia'nın bilime kayda değer katkısı olmuştur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşçakalın.